Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Canavar Avcıları.
Oh, ne korkunç, ne soğuk bir gece bu. Ama ormanın ortasındaki şu tüyler ürpertici terk edilmiş kulübede güvende olacağım. Oh, bu ses de nedir böyle? Ah, ne duruyorum? En iyisi kapıyı açıp sesin ne olduğuna bakayım.
Hayır, sakın açma.
Canavar!
Mip, hadi çık oradan.
Canavarları hiç sevmiyorum. Hepsi çok çirkin ve korkunç.
Bu sadece bir film.
Kostümün fermuarı bile var. Canavar diye bir şey yoktur. Bunu herkes bilir Mip.
Evet, e, galiba bu konuda haklısın. Hah, zaten ciddi değildim.
Canavarlar vardır. Bugün İskoçya'da Loch Ness canavarı görüldü.
Ne?
Aa, sevgili takipçilerim.
Ekranda ilginizi çekecek bir şey göreceksiniz.
Bu gördüğünüz Loch Ness canavarı. O Nessie olarak da bilinir.
Neden birden yüzün soldu Mip?
Biraz canavarlardan korkuyor da.
Bence var olmamaları gerekiyor.
Aslında Nessie İskoçların ulusal hazinesidir. Başına kötü bir şey gelmesin diye yıllardır Nessie yokmuş gibi davranıyorlar.
Fakat ay ışığını izlemek için sudan çıkınca resmi çekilmiş ve internete konmuş. O zamandan beri bütün tekneler onu arıyor.
O türünün son örneği. Eğer Nessie'nin başına bir şey gelirse bu tür tamamen yeryüzünden kalkacak.
Ne olmuş? Bu iyi bir şey değil mi?
Mip, haksızlık ediyorsun. Kim bilir ne kadar korkuyordur zavallıcık.
İyi ama o bir canavar. Asıl korkması gerekenler bizleriz.
Canavarların da duyguları vardır.
Bu sabah bir ileti yazdım.
Anlamadım.
İnternette yazdım. Dedim ki o görüntüler sahte. Tekneler geri dönmeye başladı.
Yine de İskoçlar çok kaygılı çünkü Nessie'miz hala gizli mağarasına dönmemiş.
Biz şimdi gider nedenini öğreniriz profesör.
Ne?
Aynı kanıdayım Mo.
Sizden de bunu demenizi beklerdim. Bu görev için benzeri olmayan bir denizaltı ayarladım. Karşınızda S S Takipçiler Denizaltısı duruyor.
Bayıldım.
Bayıldım.
Bakın, koruyucu bir kalkanı da var. Kalkan çalışınca kimse yerinizi saptayamayacak ve sürpriz, cepte taşınabiliyor.
Takipçiler iş başında.
Takipçiler iş başında.
Evet, iş başında. Oo.
Ne kadar güzel bir manzara.
Aa, sanki bir korku filminde gibiyim.
Abartma. Hadi denizaltıyı çalıştıralım.
Aa.
Aa.
Bana hala korku filmindeymişim gibi geliyor. Etrafta amma da çok su var. Üstelik burada bir yerlerde bir canavar yüzüyor.
Onun bir adı var.
Ha, bu ses de ne?
Nesi?
Radar bir sinyal alıyor.
İşte canavar orada.
Bayan F, burada yalnız değiliz. Tam tepemizde bir şey var.
Evet takipçi, ileri teknolojiyle donanmış bir canavarı avlama teknesi. Son derece dikkatli olun, tehlikeli olabilirler.
O zaman koruma kalkanını devreye sokuyorum.
Kayboldu.
Zaten bizim canavar olamayacak kadar küçüktü. Aramaya devam edelim.
Peki tamam.
Biraz daha çabuk olalım. Tekne Nesi'nin peşinde.
Belki de en doğrusu hiç karışmayıp işi oluruna bırakmaktır. Olmaz mı?
Arama bölgesini genişletiyorum.
Yine mi o tekne?
Hayır, bu seferki tam karşımızda. Üstelik çok da büyük.
Ha?
Oh. Aa.
Aa!
Ah. Ah.
Aa!
Aa!
Ah.
Aa!
Yosunlara takıldık.
Aa!
Özür dilerim.
Şu tarafta bir şey gördüm.
Tamam, hadi gidip araştıralım. Hmm. Gözler.
Gözler.
Gözler. Harika. Ne güzel bir yaratık.
Yani şimdi bu canavar gerçek mi?
Nesi, buraya sana yardıma geldik. Onunla anlaşmamızı sağlayacak bir frekans olmalı. Nesi, peşinde avcı teknesi var. Evine kadar seninle geleceğiz.
Evime mi?
Evet, evine. Bizi gerçekten anlıyor galiba.
Hadi bize yolu göster Nesi. Mağarana gidelim. Biz seni koruyacağız.
Lütfen bizden korkma.
Evet, çünkü korkması gereken biziz.
Acaba sorun ne? Bir bebeği var. Nesi'nin bir bebeği var.
Ne? Ha?
Aa!
Avcılar geldi. Nesi, denizaltının üstünde bir kalkan var. Onun altında kaldığın sürece güvendesin. Tabii bebeğin de öyle.
Güvende mi?
Evet, sana söz veriyoruz.
Oo.
Şşt, şşt, onu korkutacaksın.
Ben mi? Onu mu korkutacağım?
Yine bir şey çıkmadı. Bence gazetedeki canavar fotoğrafı sahteydi.
Hayır, bu seferki sinyal güçlüydü. Canavar hemen altımızda.
<laughs>
Hissedebiliyorum. Hadi onu su yüzeyine çıkmaya zorlayalım.
Bu ufaklık beni sevdi.
<laughs> Canavarların da duyguları var demiştim.
Avcı teknesi bizi yüzeye çıkarmaya zorluyor. Kalkanın altında kal Nesi.
Hayır, geri gel.
Radarımız bir sinyal alıyor kaptan.
Hı?
Çok büyük bir şey.
Hadi canavara merhaba diyelim.
Aa, orası yuvaları olmalı. İçeri girebilirlerse kurtulurlar.
Evet ama avcılar şu anda tam tepemizde.
Biz hala korunuyoruz ama Nesi tehlikede.
Şimdi ne yapıyorlar?
Torpil gönderiyorlar. Doğruca Nesi ile yavrusuna gidiyor.
Hı?
Sıkı tutunun.
Mahvolduk. Motorlar çalışmıyor.
Evet, bunun farkındayım uyuşuk. Çabuk bütün pompaları hazırla. Vakumlar canavarın üstüne yapıştı mı makarayla çeker tekneye alırız.
Aferin. İşe yarayacağını nereden bildin?
Bilmiyordum. Nesi, altımıza gir. Orası hiç güvenli değil.
Olamaz.
Olamaz.
Orada olduğu sürece güvende. Avcıları buradan uzaklaştıralım.
Hayatının sonuna kadar saklanarak mı yaşayacak? Hayır, olmaz. İkisini de gerçek anlamda özgür kılmalıyız.
Ne?
Ah, boş ver şimdi motorları filan. Radar hala Nesi'nin sinyalini alıyor.
Ama pompalar hiçbir işe yaramıyor ki kaptan.
O zaman üstüne torpil göndereceğiz. Bizden kaçmasına izin veremem.
Doğru mu duydum ben?
Ben olsam yapmazdım.
Ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Bizler hazine takipçileriyiz ve sizler kendinizden utanmalısınız.
Utanmalı mıyız? Niye utanacakmışız?
Çünkü avlamaya çalıştığınız canavar canavar falan değil. O da sizler bizler gibi bir canlı.
Hadi oradan sen de. Canavar canavardır. Çirkin ve kötüdürler. Ha, üstelik çok da kazandırır. Şimdi teknemden gidin.
Ya biri seni avlamaya kalksa ne hissederdin? Sırf diğerlerinden farklısın diye sürekli korku içinde yaşasan.
Evet, hakkı var kaptan.
Sen sussana şaşkın şey. Çok ünlü olacağız.
Zararsız bir yaratığı avlayarak mı ünlü olacaksın?
Hayır. O korkunç bir yaratık. Aa, çok zengin olacağız.
Ona bir baksanıza.
Ha?
Sizce korkunç bir yaratığa benziyor mu?
Ha?
Gözlerine bak. Ne kadar güzeller.
Ne? Yani nesi bu mu?
Evet öyle.
Ve türünün son örneği. Üstelik bizden başka onu görebilmiş tek canlılar da sizlersiniz.
Ha? Ha? Ö? Ha, galiba benden hoşlandı.
Ah, ne kadar da tatlı. Birilerine hiç benzemiyor.
Konuşma!
Diğer tekneler onu bulunca sonu korkunç olacak.
Nasıl? Benim Nesimi avlayacaklar mı yani? Ha? Hayır, hiç sanmıyorum.
İyi ama onları nasıl durduracaksınız?
Şaka mı yapıyorsun? Bu teknedeki ileri teknoloji ürünü cihazlar olduğu sürece hiçbir tekne ona yaklaşamaz. Sevgili Nesimi ben kendim koruyacağım.
O zaman bütün dünya bizden söz edecek. Nesinin muhafızları diyecek.
Ee, bence bunu sır olarak saklamak daha iyi.
Ne? Neden? Ha? Ha?
Aa.
Bir daha hiçbir avcı onun ve yavrusunun yanına yaklaşamayacak.
Hmm.
Buna avcılık şerefim üzerine yemin ederim takipçiler. Tekneyi onar çabuk.
Onarıldı bile.
Sen de bizimle kalsana.
Bu kadarı yeterli.
Seni ve yavrunu özleyeceğiz. Ama artık özgürsünüz. Kaptan gölün her yerine radar bozucular yerleştirecek. O zaman avcı tekneleri sizi asla bulamayacak.
Gönül rahatlığıyla ay ışığını izleyebilirsiniz.
Galiba yavru sana teşekkür etti. Yoksa ağlıyor musun?
Ne? Ben mi? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Kimseye söyleme.
Aa, sevgilimi nasıl da ağladı.
Siz de ağlıyorsunuz. Bir şey anlamıyorum. Görev iyi sonuçlandı.
Evet Bayan F, çok iyi sonuçlandı.
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
Hah!
Hala izliyorlar.